Hayvanı döverek cezalandırma dahi var. Sosyal hayvanların tamamında ahlak bir şekilde gelişmiş durumda. Çünkü ahlak kavramı geliştiği andan itibaren o sosyal hayvana bir koruma sağlıyor. Ahlak kavramı sayesinde daha çok avlanma şansına sahip oluyor. Aynı zamanda toplumunu daha iyi yönetebiliyor.
İnsan dahil mi buna?
İnsan da dahil buna. Demek
Savaşlar neden oluyor peki?
ki evrim teorisinin kabulüyle birlikte ahlakın olmadığı bir dünyaya doğru gideceğiz korkusu tamamen yersizdir.
Evet.
Çünkü evrim teorisi, tekrar altı çizerek söylüyorum, ahlak kavramının gökten inmediğini, buranın koşullarıyla üretildiğini söylemekle ne bir tanrının olmadığını söyler, ne de ahlakın olmadığını söyler.
Evet.
Hatta ve hatta insanlar <clears throat> dünya yaşamına daha ciddi değer vermek zorundadırlar. Çünkü onlar için burayı iyi yapmak ön koşuldur artık.
Evet. Buyurun hocam.
Şimdi evvela beyefendi işte çocuklarıma derdim ki herkese saygı duy. Bu prensip olarak yani bu bir yerde söylemek, konferanslarımızda, halk arasında söylemek güzeldir de yani tarihteki insan arasındaki mücadeleye baktığın zaman, bugünkü mücadeleye baktığın zaman bu bir defa şey değil, doğru değildir. Niye doğru değil? Biz mesela kötülüğe, zulme saygı duymayız. İşte Amerika işgal etti diyorsun ya evet. Bağdat'a, herhalde çocuklarıma işte çocuklarına demezsin. İşte bak orayı işgal edenlere de saygı duy demezsiniz. Bir defa bu felsefede tarih boyunca da hep tartışılmış. Ahlak her dünya görüşüne göre değişir. Yani mesela diyelim ki materyalistçe düşünen bir insanın ahlakı farklıdır. Ondan sonra başta bir Allah inancını esas alarak ki onlar peygamberler vasıtasıyla sık sık ondan sonra insanları uyarırlar. İnananlar yani Hazreti Adem'den itibaren tek Allah'a, vahdete, Allah'ın birliğine inanan insanların ahlakı farklı olur. Bunun dışında da tarihte zaten ilk insandan bugüne kadar İslam'ın çizgisi bir tanedir. Bu değişmez. Yani bir de ilk insandan itibaren de Allah'a inanmayan insanların değişik ideolojileri vardır. Mesela zaman zaman ki komünizm olur, Marksizm olur, kapitalizm olur, şu olur, bu olur. Mesela bir kapitalistin ahlakı farklıdır, bir sosyalistin ahlakı farklıdır, bir materyalistin ahlakı farklıdır, bir Müslümanın da ahlakı farklıdır. Onun için zaten Allah'ın peygamberler göndermesinin sebebi bir de insana iyiyi ve kötüyü birbirinden ayırma istidadının olması bununla ilgilidir. Biliyorsunuz eski Yunan'da sofistlerle ilk çağ rasyonelite Sokrat arasında tartışmalar vardı. Sokrat'e göre doğru tek ve evrenseldir. Yani insanlar ondan sonra genel doğruları her insanın doğası kabul eder diyordu. Onun için bir çobanı almıştı, bir geometri problemini, sistemini sormuştu, o da ispat etmiş. Sofistlere göre ise izafiydi. Size göre doğru böyledir, bana göre doğru böyledir. İnsanoğlu fıtratı gereği, yaratılışı gereği bir ahı Şey etmek yani zarureten kabul etmek zorundadır. Adam öldürmemek zorundadır. Yani fıtratı onu gerektirir. İşte çalmamak zorundadır.
Evet hocam.
Bilmem emeğe bunlar güzel şeyler ama bunların detaylarıyla ilgili bir takım meseleler gündeme geldiği zaman materyalistçe düşünen bir insanın ahlakı daha farklıdır. Ondan sonra bir Müslümanınki daha farklıdır. Yani ahlak şeydir.
Evet hocam.
Dünya görüşüne göre değişir.
Ahlak ekonomiye göre değişir. Bakın yanlış düşünüyorsunuz yani.
Neyse işte yani o ya, ekonomiye göre değişmiyor.
Ahlak belirleyen temel.
Yok yok. O materyalistlerindir.
Hayır hocam sen de iyi biliyorsun. Ne alakası var?
O materyalistlerin ahlakıdır.
Ne alakası var yani bunun materyal...
Müslümanın ahlakı para değil.
Ya Müslümanın ahlakı değişmedi mi?
Hayır.
Bugün...
Bak ama bak işte bir misal vereyim.
Şimdi hocam bir dakika, parayı bulan Müslümanların ahlakı değişmedi mi?
Yani bir yoksul olduğu zaman, bir yoksul olduğu zaman mesela İslam'daki ya ama bir dinle.
Hayır değişmedi mi yani? Değişmedi mi? Buna cevap verebilir misiniz siz?
Bir dinle ki söyleyeyim.
Çünkü para değiştirir. Temel neden paradır.
Hayır, hayır, hayır. Ahlakı tayin etmez para.
Ekonomidir.
O materyalistlerin görüşü.
Bakın ekonomisi
Hayır, ekonomi ahlakı şey etmez.
olan Müslümanla ekonomisi olmayan Müslüman arasındaki farkı görürsün.
Hayır. Hayır, bir
Çünkü altyapısı paradır.
Müslüman para için adam öldürmez. Bir Müslüman para için bir devlet başkasını sömürmez.
Öldürmez, ben ona bir şey demiyorum. Ama ahlak belirler. Hayır ahlak, hayır ilgisi yok, doğrudur bu.
O materyalistlerindir, kapitalistlerin görüşüdür. Materyalistlerin görüşüdür.
Materyalistlerin görüşüyse bu doğru görüştür.
Ama şunu söyleyeyim.
Yalan mı?
Mesela hayır, Müslüman öyle değil.
Yalan mı Sayın Hocam? Niye değil?
Müslüman öyle değil.
Müslüman öyle değil diyorsunuz ama.
Müslümanın ahlakını para tayin etmez.
Nasıl tayin etmez?
İşte tayin etmez.
Mesela en önemlisi, mesela gündemde şimdi konumuz dışı ama Deniz Feneri olayında Müslümanların yani ahlak.
Yok ya onlar işte. O deniz feneri işte o senin yani o şeyhinden pek farklı değiller.
Ya şimdi bak konuyu nereden nereye getiriyoruz yani? Bu ahlak belirleyici olan ne oldu?
Deniz feneri bak karıştırma şimdi politika yapma.
Evet.
Burada euro olmadı mı?
Hocam dağılmasın.
Benimle
Mark olmadı mı Sayın Hocam?
Konu dağılmasın lütfen.
politika yapma. Mesela beni dinle, beni dinle.
İşte konunun dağılmaması için siz bu konudan çıkın Sayın Hocam.
Hayır çıkacak çıkmayacağım.
Yani niye çıkın? Yani düşünce olarak çıkacaksınız yani.
Sen bir defa bundan çıkacaksın. Bak bu materyalisti düşünmeyeceksin.
Ya materyalist bu doğruyu söylüyorsa materyalist olmak suç değil ki yani.
Yani düşünürsen düşün de bunu kimseye dayatmayacaksın. Ben kimseye bir baskı yapamayız, zorlamayız.
Hayır anlatamıyorum. Yani materyalist olmak için doğrudan kaç...
Ama para ahlakı tayin eder, menfaat ahlakı tayin eder dediği zaman bu hayvanların ahlakıdır.
Evet doğrudur. Doğrudur, alakası yok.
Hayvanların ahlakıdır.
Görüyoruz. İşte örnek verdim.
Şurada mesela diyelim ki eşekler bir şey için, köpekler bir kemik için didişir.
Hayır.
İnsan öyle yapmaz.
Sayın hocam doğru değil mi yani? Niye gerçekleri saklıyorsunuz yani?
Emperyalistlerin tarih boyunca yaptığı bu. Faşizmin yaptığı bu, kapitalistlerin yaptığı bu.
Hayır, faşizme hiç ilgisi yok. Yani kapitalizmin ve vahşi kapitalizmin, evet, emperyalizmin yaptığı bu.
Müslümanlar öyle değildi. Mesela benim ecdadım yıllarca insanlara hizmet götürmüş.
Bugün insanların
Anadolu'yu ihmal etmiş, Avrupa'ya hizmet götürmüş.
ahlakını ekonomi belirliyor.
Ama emperyalistler öyle yapmamış.
Emperyalizm belirliyor. Bakın bugün
İşte emperyalistler senin gibi düşünmüş.
Evet hocam bitti mi?
bizim ülkemizin bu noktaya gelmesinin ana nedeni nedir?
İşte senin gibi
Hocam lütfen
Paranın hızla ülkeye
düşünüyor.
konudan saptık.
Senin gibi düşünüyor emperyalistler.
girmesi.
Hocam, sayın hocam lütfen.
Spekülasyonlardan uzak
Evet.
Evet, yani
Bir dakika, bir
olmak lazım.
şimdi o kadar rahatsız olma.
dakika. Bir dakika biraz.
Ya ben rahatsız olmam.
Evet.
Ben çok rahatım. Sizinle özel bir programda yaparım.
Benim ahlakımı para, menfaat, çıkar temin etmez.
Bakın Yiğit Bulut Bey'in nezaretinde sizinle ayrı bir program yapar. Her konuyu tartışırım.
Ne yapacak? Ya sen de ne yapacaksın kardeşim?
Ya sen hiçbir şey bilmiyorsun diye bir yaklaşım yanlış bir şey.
Felsefe bilmiyorsun, tarih bilmiyorsun, tefekkür bilmiyorsun, İslam bilmiyorsun. Şeyhinden bile haberin yok. Yani mesela ne, hangi kitabına ne ondan bile haberin yok.
Niye? Ya benim haberimin olup olmadığını söylüyor.
Emin ol şeyhinden bile haberin yok.
Sana o kadar gelirsin bir gün.
Yani halbuki mesela şeyh şeydir yani ona teslim olacaksın.
Hayır gelirsin bir gün tartışırız.
Ölünün ölü yıkayınca teslim olduğu gibi bunu bile okumamışsın.
Bak sen de Deniz Feneri'nden haberin yok. Hayır sen derdini bırak.
Ben o Deniz Feneri işte bak bunu bile okumamışsın.
Deniz Feneri'nden haberin yok Sayın Hocam. Dünden haberin yok.
Şeyhinden bile haberin yok.
Ya senin dünden haberin yok.
İslam'dan da haberin yok. Tarihten haberin yok.
Dünden hocam.
Hiçbir şeyden haberin yok.
Bırak tarihi 500 yılı 10 yıl.
100 yıl geridesin.
Dünden haberin yok ya.
100 yıl geridesin.
Hocam. Biraz da biz konuşsak.
Bir dakika hocam.
100 yıl.
Doğru söylüyor.
Hocam bir duralım şimdi.
Evet.
Hocam.
Evet.
Cumhuriyette o çıkmıştı.
Hocam biraz da biz konuşsak.
Farkında mısınız? 100 yıl geriye gidiyoruz
Bir dakika, bir dakika.
100 yıl geridesin.
diye.
Hocam bir dakika, bir sakinleşelim
Haklısın, doğru.
Reytingler dibe vurdu.
şimdi, bir sakinleşelim.
Doğru.
Bu 100 yıl geriye gidiyoruz tartışması, bu evrim tartışması çok alakalı.
Evet.
Onun için bu evrimi tartışıyoruz. Yoksa niye haftalardır tartışıyoruz?
Zaten sorun oradaydı hocam.
Şimdi duralım. Lütfen siz rahatladıysanız buradan devam edelim
Peki.
Evet.
şimdi. Ekleme yapabilirsiniz sırada.
Evet arkadaşlara şey.
Yiğit Bey, şimdi biz başında da
Evet.
Sorun burada.
söyledik. Yani
Hocam lütfen.
bilimin açık ve net delilleri bizi bir defa yaratılışa, üstün bir akıl ile yaratılış gerçeğine götürüyor. Bu bir.
Allah razı olsun.
Neden böyle? Çünkü veriler bu şekilde. Biyolojinin temelleri bunu ortaya koyuyor. Biyokimya bu değerleri ortaya koyuyor. Bu gerçekleri ortaya koyuyor. Paleontoloji türlerin asla değişmediği, birbirlerine değişmediklerini, birbirlerine dönüşmediklerini ortaya koyuyor. Yaşayan fosiller artık amberler içindeki fosiller yine aynı şekilde. Mesela bakın kimyasal bir böcek var. Onu da hemen göstereyim size.
Kimyasal bir.
Kimyasal böcek. Bu resimdeki kimyasal böcek Burma amberi içinde 100 milyon yıl önce yaşamış olan bir böcek. Kratese bölümünde Burma'da bulunmuş bir amber fosili.
Kimyasal niye diyorsunuz? Neden kimyasal?
Adı böyle. Çünkü kimyasal maddeler üreterek kendini koruyor dış düşmanlarına karşı.
Adı.
Şu an günümüzde böcekler ve diğer canlılarda görülen kimyasal savunmanın 100 milyon yıl kadar önce geriye gittiğini gösteren en büyük delil bu. Eski fosil kaydı. Bakın hiçbir şekilde değişim, dönüşüm göstermemiş. Aynı örneği bugün de var. Ve bunlar bize neyi gösteriyor? Mesela bir memeliye ait tüyler. 100 milyon yıl önceye ait bir memeli tüyü bu. Memeliler 100 milyon yıl önce de vardı. Bakın bütün evrim ağaçlarını, evrim spekülasyonlarını yerle bir eden bilimsel gerçekler bunlar, veriler. Bilim bizi Allah'ın kusursuz bir anda, eksiksiz kusursuz bir anda simetrik yaratılış gerçeğine götürüyor bir. Hangi fosile bakarsak bakalım patolojik yapılar görmüyoruz. Bakın bir karideste de bu böyle. Daha sonra bir şeyde de bakın kaç milyon yıllık, 50 milyon yıllık bir yengeç fosilinde de bu simetri aynı şeyi görüyoruz. Oysa evrimcilerin iddiaları ne? Mutasyonlar. Mutasyon öyle bir şey ki tesadüfi olarak her şeyi yapabilecek bir şey. Patolojik organlar görmemiz lazım. Eğer bir tarafımızda kolumuzun çıktığını mutasyonlarla açıklıyorsa evrimciler, neden simetri olduğunu da mutasyona göre açıklamak, izah etmek durumundalar. Böyle bir şey mümkün değil. Mutasyon simetri yapmaz. Asimetri yapar. Bir tarafta tümör çıkar, öbür tarafta çıkmaz. Görüyoruz mutasyonun kanser etkilerini. Burnun iki tane deliği olmaz. Kulak iki tane kepçe halinde olmaz. Bir tarafta kulak oluyorsa, bir tarafta göz oluyorsa diğer tarafta da aynısı olmaz.
Güzel.
Simetri Allah'ın kusursuz yaratılışın en yine aynı şekilde altın oran Allah'ın kusursuz yaratılışın en büyük delilidir. Biz bunu görüyoruz, bu gerçekleri görüyoruz. Ama bakın evrimciler başından itibaren söyledim. Bir proteinin tesadüfler sonucu evrimci mekanizmalarla inorganik maddenin Organik maddeye dönüştüğünü bakın açıklayamadılar. Ne yaptılar? Spekülasyonlar yaptılar. Mustafa Bey işte politikaya girdi.
Uzayda yapılan Deep Impact deneyi 1 milyar dolarlık spekülasyon.
Çağatay Bey çeşitli hayali hayali spekülasyonlar öne sürdü.
Tabii.
Deney söyledim, deney söyledim canım yani.
<laughs> Hayali ara geçiş formu ortaya koydu. Hiç ara geçiş formu değil o.
Abi boş versene, 1 milyar dolar. NASA'nın bir enstitüsü var.
Binlerce, milyonlarca değil, milyarlarca, trilyonlarca ara fosil olması gerekirken bir tane var dedi.
Astrobiyoloji Enstitüsü. 1 milyar dolarlık spekülasyon. Böyle iş mi olur?
Onun da olmadığını izah ettim, gösterdim size. Evrim teorisi bugün artık çökmüştür. Bilimin her dalında çökmüştür. Mikrobiyolojide de böyle, her dalında, biyokimyada da böyle. Proteinler zaten Allah'ın kusursuz yaratışının en büyük delilidir. Hücre içindeki kusursuz moleküler motorlar halinde.
Bu bir kusursuz kurulmuş saattir.
DNA'nın varlığı, bakın Francis Collins diyor ki
Ne söylersek söyleyelim aynıları.